Aşure toplumumuzda çok yanlış bir biçimde aslında yayılmaya başladı ne yazık ki. Aşure Muharrem'in onuncu günü, yani Aşura günü, İmam Hüseyin ve diğer Kerbela şehitlerinin katledildiği günde dağıtılmaz değil mi?
Evet.
Bayram edasıyla dağıtılmaz.
Yaratılmaması lazım. Muharrem ayında orucu hak aşkına, matemi de Kerbela şehitlerinin hürmetine tutarız. Alevi toplumu geçmişten bugüne kadar on iki imamlar zikrederek on iki gün oruç tutarlar. on üçüncü günü lokma pişirilir. Bunun adı aşuredir. İki şeye bağlayabilirsiniz. Bir, çokluk içinde birlik, yani insanların bir olduğu. on üçüncü günde siz kazanlarla pişirirsiniz. O cemevine, o mahalle herkes gelir, ondan pay alır. İmam Zeynel Abidin'in kurtuluşuna şükren, soyun devam etmesi şükren hem kurbanlar kılınır hem aşure pişer. Bu da neden? Ehl-i Beyt soyu devam ettiği için.
Aşure kutlama tatlısı değildir. Bir tatlı değildir esasen.
Kesinlikle.
Böyle bakmamak lazım. Peygamberin torununun katledildiği o gün matem günüdür. Bütün İslam dünyası için. Yalnız Alevi Caferiler için değil. Aşure de Aşura günü değil. Yani Muharrem'in onuncu günü değil. Üçüncü günü dağıtılır. O dağıtılarak İmam Zeynel Abidin anılır. Onun kurtulması vesilesiyle Allah'a şükredilir. Madem ki tüm vatandaşlarımız bunu sahiplenerek aşure dağıtıyor, bunun anlamını da bilerek dağıtalım.